Günahı bir tek senin boynuna.
Bak başladı, çekiyor şimdi.
Sen de ağla, yaptıkların yanına kar kalır sanma. Söz vermiştin, şimdi yoksun. Ayrılığın günahı bir tek senin boynuna.
Kar kış demeden benim kocam bunlarla uğraşıyor.
Don gömlek ha?
Yok estağfurullah. Bu kadar da değil. Uzun boylu değil yani. Bir tarafta sirkemizi süzüyoruz. Evet. Böyle. Ne iş yapacaksa artık. Yani bunlarla uğraşıyor. Dışarısı kar kıyamet. Böyle.
Kısa şortla.
Evet. Ben üşüyorum. Buraya gelmeye korkuyorum. Bunlar da sirkelerimiz.
Elma, elma onlar.
Elma sirkesi. Evet. Bunlar dinleniyorlar. Ama tabii her gün bir şey çıkarıyor Niyazi. Her gün bir şey çıkarıyor. Benim başıma kaldı böyle. <laughs> Ay gülmemek için, daha kahkaha atmamak için daha doğrusu. Oo, dışarıda da çok güzel kar yağıyor. Hayatım ne diyorsun bu konuda?
Güzel ya. Hayat güzel baksana.
Hayat güzel, evet.
Sonra
Şahtık şahbaz olduk. Ayakta şey yer.
İçimizi de gösterelim. İçimizde artist mi?
Ay o kadar abartmayalım istersen.
Peki, teşekkür ederim.
Üşüyorsun mu, yanıyor musun belli değil. İşte. Tabii romantik müzik eşliğinde çayını içiyor bir taraftan.
Çay dedim de aklıma geldi.
Hayatım getirdim oraya koydum. Ve bu büyük varil. Bunu bitirdik. Burada da üzüm sirkesi oluşuyor.
Şunu dökeyim ya.
Yani
Göster göster ana.
evet.
Sirke anasını göster.
Karanlık kalıyor hayatım her zamanki gibi bir tanem. Evet. Karanlık olduğu için gözükmüyor. Sanki löp et gibi böyle böyle iğrenç bir şey içindeki. <laughs> Ben görmeyeyim artık yeter. Çok fazla görüyorum. Bıkkınlık geliyor. Canım ben eve gidiyorum artık.
Tamam. Geçebilirsin.